Kurulumu gerçekleştirdi. Bilgisayarımız açıldı. Bilgisayarımızda şöyle yapalım. S Q L ile ilgili bölüme geliyoruz. Dikkat ederseniz e, S Q L iki bin on dokuzu kurdu. Şimdi ilk yapmayı planladığımız şurada S Q L Server Management diye bir program mevcut. Bunu başlangıca sabitliyorum. Her seferinde ihtiyacımız olacak. Kullanıyor olacağız. Tıklıyoruz ve açılmasını sağlıyoruz. İlk aşamada sizden, e, kurulum aşamasında sizden şu soruya cevap vermenizi istemişti. Biz buna Windows'la mı bağlanalım yoksa S A kullanıcısına bir şifre atayalım, e, S A kullanıcısıyla mı bağlanmak istersiniz diye bir soru sormuştu. Şimdi o sorunun karşılığının ne anlama geldiğini gösteriyor olacağım. Ee, şimdi bu database'e erişmek için kullanılan aygıt program diyebiliriz. Şimdi program ilk açıldığında bomboş bir ekran, sadece kullanıcı adı. Burada nereye bağlanacaksınız? Ders diye bir database'e bağlanacağız. Biz o ilk o, e, makinemizin adı ders olduğu için. Veya onu silebiliriz. Nokta. Yani bu makineye bağlanacağım anlamına geliyor. Altı, di, authenticate olmak için hangi yöntemi kullanacaksınız? Burada iki türlü yöntem var demiştik. Biri Windows, biri S Q L Server Authentication. Windows'u da bağlanalım ilk aşamaya geçmek adına. Sizden hangi kullanıcıyla? Dikkat ederseniz ilk, e, kurulum aşamasında biz buna yetki vermiştik. Demiştik ki ders ve ders adı altında ders bilgisayarındaki ders kullanıcısı bu database'e admin olarak bağlanabilsin. Ve dedi, connect diyerekten database'e erişmiş oluyoruz. Bu genel manada bizim makinemizin S Q L kurulum, e, kurulu olan S Q L'in bilgilerini içeren bölüm. E, dikkat ederseniz makinenizin işte hangi bir işletim sisteminde kurulduğunu, e, kurulan S Q L Server'ın hangi, kaç bit olduğunu, e, versiyonunu, kurulum dilini, e, ne kadar hafızaya sahip olduğunu, e, ilk aşamada belirttiğimiz collection'ını gösteriyor. Memory kısmında da var olabilen minimum değerle maksimum değeri gösteriyor. Burada istediğimiz gibi değişikliklere gidebiliriz. İlk aşamada yapmıyor olacağız. Burada kaç tane proses kullanıyoruz veya bu kullanılan proseslerle ilgili bilgileri paylaşıyor olabiliriz. Security kısmına ilk aşamada sorduğu Windows mu, S Q L Server modda mı çalışacak, onları gösteriyorlar.
Şu anda var olan connection tiplerini gösterirler. Database'e diğer e, dataların nereye konulduğu, ilk kurulum aşamasında ne var ne yok aslında burada birden karşımıza çıkmaya başlıyor. Burada da permissions'lar var. Bunlara daha sonra gireceğim için buralara geçiyorum. OK diyorum. Şimdi normal şartlarda S Q L bu. E, S Q L'in altında da dikkat, dikkat ederseniz database'ler var. Şu anda iki tane database tipi var. Sistem database'leri S Q L Server'ın kendisinin ihtiyaç duyduğu database'ler. Bu database'leri kendi ihtiyaçları nazarında kullanıyor. Ee, bunlara genelde dokunmamaya çalışıyoruz. Ee, bu database'e şunlar yer alır. Ya, üstün körü geçeceğim. Database ile ilgili bilgiler yer alır, tablo isimleri yer alır. Ee, eğer varsa prosedürler, fonksiyonlar ve buna benzer kayıtların e, izleri yer alır aslında ve diğer database'lerle birbiri aralarındaki bağlantı noktaları yer alır. Ee, şimdilik bunları geçiyorum. İlk aşamaya geçiyorum. İlk S Q L'imizi yazalım isterseniz. Ee, onun için şunu yapıyoruz. New query diyoruz. New query dediğimiz zaman ilk şurada e, ilk database master'dır. O nedenle master gelir. İsterseniz şuradan seçebilirsiniz veya eğer modelde üzerinde çalışıyorsanız New S Q L derseniz dikkat edin, model database'inde çalışıyor. İlk select'imizi de yazalım. Ee, şöyle yapalım. Master üzerinden gidelim. İlk select'imizi aslında bizim adımıza e, Management Studio'da yazmış oldu. Burada M S Replication Options'ları, yani replikasyon options'larını tuttuğu tablodaki kayıtları getirdi. Bu aşamalara tekrar geri dönüş yapacağız. Şimdi ilk aşamaya geçtik. Kurulum aşamasını bitirdik. Örnek bir tane database kuracağız. Bu, bu database üzerinde e, eğitimimize başlıyor olacağız. E, ilk derste anlatmıştım. Northwind database'i e, kullanacağımız ders veya ortak database diyebilirsiniz. Northwind yazıp Google'dan GitHub'da bir proje olduğunu söylemiştik. Bugün bu projeye e, gidip şuradan download diyerekten farklı kaydet deyip belgelerde no, Dediğimiz anda şöyle bir T X T dosyası oluştu. Şunun tamamını kopyalıyoruz. Biraz önce size basitçe bir tane S Q L açtırmıştık. Tekrar bir tane yeni açıyoruz. Bunları da kapatalım. Bunlarla işimiz kalmadı. Buraya yapıştırıyoruz. Bu yapıştırdığımız S Q L şu işlemi gerçekleştirecek. Eğer bu veri, e, bu S Q L Server'da bir tane Northwind database'i varsa onu silecek. Yerine yeniden sıfırdan bir Northwind database oluşturacak. Eğer yoksa zaten sıfırdan bir database oluşturacak. O komutu da genel manada şurada gerçekleştiriyor. Buraya geleceksiniz. Bu S Q L kodun işleme olayını gerçekleştirmek için normal şartlar altında biz F beşi kullanıyoruz. F beş tuşuna bastığımız zaman Northwind database'ini kuruyor olacak. Bunun yanında şurada kısa yolu da var. Execute deyip direkt Execute'e de basabilirsiniz. F beşe de basabilirsiniz. Biz şimdilik ilk aşamada Execute'e basıyoruz. E, dikkat ederseniz database, ben bu işlemleri gerçekleştirdim. Bu gerçekleştirme işlemini de şu tarihte gerçekleştirdim gibi bir bilgi dönüyor. Bu bilgiden şimdi biraz önce sadece sistem database'lerini görmüştük. Şurada refresh yaparaktan dikkat ederseniz Northwind database'i geldi. Bu aşamadan sonra Northwind adı altında bir database'imiz var. İçerisinde de tablolarımız var. Bu tablolarda işlemler yapıyor olacağız. Ee, şimdi şöyle yapalım. Biz bu database'i kapatalım. Şuraya gelelim. Şunu master'a çekiyorum. Şimdi yapacağımız işlem şu. Ee, söylemiştik. beş, e, e, F beş işlemi vardı. Şurayı sadece seçip sadece bunu işlemi yaptığımızda database varsa silmesini gerçekleştirdik. Dikkat ederseniz o database kendiliğinden gitti. Tekrar F beşe basıyorum ve tekrar o database oluşmuş oldu. Şimdi diyelim ki bu S Q L koduyla biz database oluşturduk. Aslında bu işlem bu, böyle, bu şekilde ilerlemiyor. Diğer farklı bir yöntemle şöyle e, database'e gelip new database deyip ders database'i adı altında ders sıfır sıfır bir diyelim.
Database altında dataları nereye koyacağını gösteriyor. Dataların loglarını nereye atacağını burada belirtiyorsunuz. Ve eğer ekstra bir bilgi girmek istiyorsanız burada versiyonlarını düşürebilirsiniz. Daha düşük versiyonları da kullanabilirsiniz. Veya e, buraya aç, e, e, es geçeceğim çünkü e, hızlandırmak adına file storage'ları bölebiliyoruz. Bu bölme işlemi S Q L'in biraz daha hız, çok büyük datalar için daha hızlı olmasını sağlıyor. Direkt ismini yazıp, sizin için konuşuyorum. Direkt direkt ismini yazıp OK tuşuna bastığınız zaman dikkat ederseniz bir tane de database oluşmuş oldu. Bu database artık kullanıma açık bir database ee, ve istediğiniz gibi üzerinde tablolar oluşturabilirsiniz, veriler girebilirsiniz, verileri güncelleyebilirsiniz, verileri silebilirsiniz ve benzeri işlemler yapabilirsiniz. Ee, bu dersin bitimine doğru size bir tane tablo gösterelim. Ee, Customer tablosunu gösterelim. Customer tablosunda şöyle dikkat ederseniz e, bir firmaya ait e, adres bilgilerinin, daha doğrusu iletişim bilgilerinin ve kontak bilgilerinin yer aldığı bir tablo. E, bu tablo e, firma ismini, e, kiminle iletişime geçeceğini, iletişime geçtiğimiz kişinin title'ını, adresini, hangi ilde yaşadığını, firmanın hangi ilde olduğunu, hangi bölgede olduğunu, firmanın posta kodunu, hangi ülkede olduğunu, telefon numarası ve faksını belirtiyor. Genel manada firma ile ilgili e, iletişim bilgilerinin yer aldığı bir tablo. İlk tablomuzu da görmüş olduk. İlk database'imizi de oluşturduk. Northwind test database'imizi de oluşturduk. Bizim için bu ders e, sonlandırmış olacağız. Bir sonraki derste de Northwind database'inde e, birkaç tane artık S Q L cümleciği nasıl kullanılır, e, data nasıl erişilir, datada nasıl e, genel manada dataya erişimle ilgili bölümleri gerçekleştiriyor olacağız. Onun üzerinden geçiyor olacağız. Teşekkür ederim. Sağ olun.